Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Sinan Karagöz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür biz de iyiyiz diyelim. Evet, hayırlısıyla sezonumuzu kapattık arkadaşlar. Balyalarımız da kalktı. Artık yeni sezon için hazırlıklar başlayacak. Bu hazırlıklardan sizlere kısa bir bahsetmek istiyorum. Tabii öncelikle verimlerden bahsedeceğiz. Toplamda on altı e, tarlamız var. on altı tarlamız işte iki buçuk beş dönüm, yedi dönüm, on iki dönüm, on dört dönüm olarak gidiyor. beş dönüm olarak vesaire gidiyor. Toplamda yüz dönüm yer var arkadaşlar. Bunlar parçalı. Mesela bu tarlamız yedi dönümlük bir arazimiz. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ortalama verimimiz yedi yüz elli kilogram bin metrekarede. En yüksek verimimiz on dört dönümden çıktı. Geçen yılda yedi yüz elli kiloyu en yüksek verimi aynı tarlada görmüştük. E, oradaki verimimizde en yüksek verimimiz dokuz yüz seksen kilogram oldu. dokuz yüz otuz üç kilogram aldığımız yerler var. dokuz yüz otuz üç kilo aldığımız yer e, bildiğiniz üzere deneme yaptığımız işte hayvan gübresinin aşırı olan yeriydi. Şimdi neden orası öyle verdi, orası düşük verdi vesaire. Benim arkadaşlar bağladığım bu konulara bağladığım tek bir şey var. O da şöyle göstereceğim. Şimdi gün doğuşu, gün doğumunda ben oraya yoruyorum. Çünkü on dört dönümlük arazim komple, yani gün doğumundan gün batımına kadar yüzde yüz ışık alıyor. Yani güneşi alabiliyor. Ama diğer tarlalarımız işte çalı dibi vesaire olduğu zaman tam istenilen güneş ışığını alamıyor. Buna bağlıyorum çünkü toprak pH'larımız, işte organik maddelerimiz hepsi çok iyi seviyelerde. Yani toprağımın pH'i buralarda altı iki, işte altı yedi, altı altı o aralarda, yani çok değişen bir şey yok, yani yüksek veya düşük değil. Bakımlar aynı keza zaten biliyorsunuz. Ben buna yorumluyorum ama nasip tabii ki de. Bir dahaki yıl e, zarı aslında yanlış yere attık. Atmışız diyelim. E, bir dahaki yıl zarı doğru yere atacağız. on dört dönümde e, çok çok daha yüksek verimleri oynayacağız. Öncelikli hedefimiz bölge rekorunu korumamız ki e, zaten bakım yaparsanız bu işlere daha iyi olur, yani yüksek verimler. Bakım yapmazsanız zaten alacağınız verim tekrardan standart bölge ağ, şey, ailesi gibi işte alacağınız verim iki yüz elli üç yüz. Çok güzel yerler var, dört yüz kilogram. Yağışlar güzel geldi ama iki ay boyunca da çok kurak gitti. Şimdi ben toprağımın, topraklarımın durumlarını göstermek istiyorum sizlere. Toprakta nasıl bir çatlak var biliyor musunuz arkadaşlar? Telefonu düşürseniz cisibi çağırmanız lazım. Size o kadar net söylüyorum. Kuru tarım yapıyoruz.
Şöyle bir bakın arkadaşlar. Toprağın çatlaklığına bakın. Görüyor musunuz? Çok kurak gitti. Ona rağmen çok güzel verimler aldık. Ee, inşallah bir dahaki yıl çok çok daha yukarılarda oynayacağız. Şimdi buğdayı ne yaptın diyenler olacak. Arkadaşlar buğdayı satmadım. Depoya kaldırdım. Ee, eleme makinesi aldım. Ee, pazartesi günü büyük ihtimal eleme makinesi gelecek. Veyahut da bugün belki de gidip alabilirim. Eleme makinesini alacağız. Eleme makinesini tohumluk, yani birinci sınıf sertifikalı tohum ekmiştim. Ee, tohumluk ayıracağım. Hem kendime hem de satış için. İşte yemlik vesaire o şekilde paketlenip o şekilde satacağım arkadaşlar. Çünkü gerçekten tüccar on bir lira, sen getirirsen on iki lira gibi muhabbetler yaptı. Kalsın. Hiç problem yok. Evet, borcumuz var mı? Evet var. Ama üç aylıkta bir süremiz var önümüzde. Ee, nasip olursa, Allah kısmet ederse ödenir. Öderiz. Ama e, çiftçiyi de yani kimse hor görmemesi lazım artık. Gerçekten bakın. Evet, yüksek verim için uğraşıyoruz. Bunun için çabalıyoruz ama iyi de bir karşılığının olmasını istiyoruz. Yani bu bizim en doğal hakkımız. Ee, o yüzden arkadaşlar imkanı olan bekletip bekletebiliyorsa beklesin, tavsiye ederim. Aynı zamanda tohumluk isteyenler Falado çeşidimiz arkadaşlar. Ee, bölge ayırt etmez. Onu söyleyeyim. Su ister mi? Evet. Susuz zaten hiçbir şey olmuyor da. Ee, suyu hani biraz böyle iyi olan yerler, yani yağışa yatkın olan yerlerde çok çok daha güzel verim olacağını söyleyebilirim. Öldürmez. Onu da söyleyeyim. İyi bir bakım yaparsanız da sizi güldürecektir. Aynı zamanda şunu söyleyeceğim. Biliyorsunuz ki bu yıl biz e, üçlü set yapmıştık sizlere. Ben bunu arkadaşlar altı sete çıkartacağım. Toprağa pH, pH, toprağın pH'inin yüksek olduğunu bilenler <coughs> içinde bunu yedi yapacağız. Toprağı normal olanlar, toprağı pH'i düşük olanlar için de ona göre uygulamalar yapacağız. Ama toprağın pH'i yüksekse yedi uygulamaya çıkabiliriz. Bu da toprak hazırlığından başlayacak arkadaşlar. Ta ki hasada kadar olan süre içerisinde kullanacağınız ürünler. Kargo dahil fiyatı olacak. Fiyatı da makul olacak. Kimseyi üzmeden, kimseyi ayırt etmeden güzel bir şekilde yeni bir sezona bomba gibi hazırlanacağız. Nasip olursa Tarlalarınızı ziyaret etmek için gelmeye çalışacağım. Yerinde istişareler yapmaya çalışacağız. Bu yıl gerçekten planım çok yüksek seviyede. Yani herkesin, herkese derman olmak istiyorum. İnşallah da olmaya çalışırız diyelim. Ee, sıvı gübrede dediğim gibi toprak hazırlığından başlayacak, hasada kadar olan süre içerisinde hepsi mevcut olacak tek bir e, set içerisinde. elli bin metrekarelik alandan bahsediyoruz. elli bin metrekarelik alan için bu set geçerli olacak. Ee, daha düşük olanlar var. Ee, yirmi dönüm, sadece yirmi yirmi beş dönüm yer ekenler var. Onlar için de özel olarak, yani tabii ki de fiyatı aynı kalacak. Ee, sadece hani oranları hani yirmi beş dönüme düşeceği için ona göre fiyatı da tabii ki de ona göre aşağıda olacak. Kimseyi mağdur etmeyeceğiz. Kimseyi mağdur etmeyeceğim. Ee, nasip olursa çok çok güzel bir sezon için hazırlığımızı yapacağız. Benimle iletişime geçin, WhatsApp üzerinden geçin arkadaşlar. Çünkü inanın çok arayan var. Ee, aynı zamanda şimdi bölgenin komple e, biçim biçimini yaptığımız için, yani makineyi ben getirttirdiğim için makinenin peşinde koşuyorum. Bu bölgede tamamen bitirdik biçimlerimizi. Ee, şu anda sade balya bağlanma işleri var. Onun için de koşturduğum için gerçekten yoğunum. O yüzden de video fazla çekemedim. Ee, ama dediğim gibi bu yıl inşallah beraberiz. Ee, ot ilacıydı, pas ilacıydı, kök boğazı ilacıydı, mantar ilacıydı, süne ilacıydı. Ne gerekiyorsa tedariğini yapacağım. Uygun fiyattan sizlerle buluşturacağım. Zaten benim sertifikalarım falan her şeyim mevcut. Sadece bir ziraat mühendisi diplomalı, hani yüksek diplomalı arıyor, aranıyor o konuda. Yüksek diplomalı bir ziraat mühendisi bulup ee, bir bayi açıp nasip olursa da on tane ürün varsa piyasada bunlardan iki üç tanesini bulup içerisinden alıp sizlerle buluşturacağım arkadaşlar inşallah, Allah nasip ederse. Herkese iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.